Hep Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Yine bir sosyal lig oyuncu önerisi, cezalı listesi, skor tahminleri yayınında birlikteyiz. on altıncı haftayı da geride bıraktık. on yedinci haftadayız. Yine her hafta yaptığımız gibi tekrar tekrar hatırlatıyorum bunları. Bu haftada geçtiğimiz hafta oynanan maçları yorumlayacağız. Onun dışında cezalı ve sakat listesine bakacağız ve bu haftaki maçları yorumlayıp skor tahminlerimizi yapacağız. İlk başta gene geçen haftaki yaptığımız tahminlerin sonuçları ne olmuş onlarla başlayalım isterseniz. Kasımpaşa Eyüpspor maçı iki sıfır bitti. Biz bu maçı bilemedik. Bodrum Futbol Kulübü Sivasspor maçı da iki sıfır bitti. Bodrumspor'un galibiyetini bildik. Savunmada Üzeyir Ergün'ü önermiştik. Clean sheet. O da gol yemedi Bodrumspor. Oradan da sekiz puanı aldık. Çaykur Rizespor bir, Konyaspor bir. Bu maçta Ali Sov'u bildik. Ali Sov da bir gol attı Çaykur Rizespor'da. Alanyaspor üç, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır. Alanyaspor'un galibiyetini bildik. Aynı zamanda Uyujo'yu bildik. Alanyaspor'da iki gol attı biliyorsunuz sonradan oyuna girip. Hatayspor bir, Göztepe bir. Bu maçta golü atan oyuncuların ikisini de bildik. Hatayspor'un Aboubakar, Göztepe'den Romulo'yu yazmıştık bu arada. Antalyaspor iki, Kayserispor sıfır. Bu maçta da Antalyaspor'un galibiyetini bildik. Fenerbahçe üç, Başakşehir bir. Maçın skorunu bildik. Maçın üç bir biteceğini düşünüyorduk. Maçta tam düşündüğümüz gibi üç bir bitti. Fenerbahçe'nin galibiyetini bildik. Tadic bir asist yaptı. En-Nesyri iki gol attı ve Başakşehir'e Piontek o da bir gol attı. Burada bayağı bir şey bildik aslında Fenerbahçe Başakşehir maçında. Adana Demirspor iki, Beşiktaş bir. Bu maçı bilemedik. Çok da zaten bilinecek maçta değildi aslında. Bunu da konuşuyorum biraz sonra. Ve Galatasaray dört, Trabzonspor üç. Belki de sezonun en güzel maçıydı. İzleyen olarak söylüyorum bunu. Skor olarak veya işte hakem kararı da şunu bu hakkında söylemiyorum. Burada Galatasaray'ın galibiyetini bildik. Mertens'i bildik. Bir gol, bir asist yaptı ve Batshuayi'yi bildik. Batshuayi de bir gol attı. Evet, bu haftaki cezalılar Başakşehir'de bayağı cezalı var arkadaşlar. Ba cezalı, Opoku cezalı, Deniz Türüç cezalı. İkisi savunma oyuncusu, biri orta saha oyuncusu cezalı Başakşehir'de. Bunun dışında Samsunspor'dan Emre Kılınç, Beşiktaş'tan Tayyip Talha Sanuç, Sivasspor'dan Radakovic ve Turgun Beyev. Turgun Beyev orta sahada oynuyor biliyorsunuz. Trabzonspor'da Serdar Saatçi, Galatasaray'dan Sallai, Kasım, Kasımpaşa'dan Kevin Rodriguez ve Adana Demirspor'dan Tayfun Aydoğan bu haftaki cezalı oyuncular. Ve gelelim sakat listesine. E, Gruvelio'nun Adana Demirspor'da çapraz bağları yırtıldı, o da sezonu kapattı. Alanyaspor'da Furkan sakatlığı devam ediyor. Beşiktaş'ta zaten Rashica, Paulista, Necip Gelen sakatlıkları devam ediyor. Bodrum Belediye'de Tunahan, Mustafa, Süleyman ve Herelle sakat. Eyüpspor'da Recep Diaz ve Miço'nun sakatlıkları zaten sezon boyu devam edecek gibi. Fenerbahçe'de Oosterwolde ve Mert Hakan Yandaş var. Bunlara eklendi. Liste tam güncel değildi. Ben biraz geç aldım, şey, erken aldım listeyi. Ee, Livakovic de bu hafta oynamayacak. Becao sezonu kapattı. Oğuz Aydın da bir bu hafta ve iki hafta falan oynamayacak gibi görünüyor Fenerbahçe'de. Bunu da bilgisini verelim. Galatasaray'da Jakobs ve Icardi. Jakobs aslında bir nevi iyileşti sayılır artık. Çok bir şey kalmadı. Çok az da olsa süre aldı Trabzonspor maçında. Devam edecektir bundan sonra.
E, Kayserispor Hüseyin'in sakatlığı devam ediyor. Gaziantep'te Godfrey Stefan sakat. Göztepe'de Kubilay, Isaac Solet, David Fofana, Taha Altıkardeş ve Juan Santos'un sakatlıkları görünüyor. E, Kasımpaşa'da Kenneth Omeruo sakatlığı zaten uzun süre devam edecek. Konyaspor'da Galusic sakat, Antalyaspor'da Emrecan ve Bahadır'ın sakatlıkları var. Sivasspor'da Mehmet Albayrak ve Trabzonspor'da Savic zaten uzun süreli sakatlığı olan oyuncular bunlar arkadaşlar. Geçelim bu haftaki maçlara. İlk maç belki haftanın en güzel maçı olmaya aday Eyüpspor Fenerbahçe maçı. Eyüpspor geçtiğimiz hafta Kasımpaşa deplasmanında istediğini bulamadı. Aslında bir nevi e, galibiyet için gitmişti. Her ne kadar deplasman olsa da kendi sahası zaten aynı stat biliyorsunuz. Ama iki sıfır mağlup oldu maçta. Çok da iyi oynamadılar. Aslında ben biraz da o maçta beraberlik demiştim ama biraz da şey düşünüyordum. Yani e, Kasımpaşa'ya bir tık daha sanki şans veriyordum. Öyle de bitti zaten. E, Fenerbahçe ise kendi sahasında Başakşehir'i yendi bildiğiniz gibi. üç birlik skorla iyi oynadı Fenerbahçe. Her ne kadar maç bir ara tehlikeye girse de Başakşehir'in normalde maçta pozisyonu yok. Fenerbahçe ikinci yarı bayağı da bastırdı. Sonra golü de buldu zaten ve maçta üç bir bitti. Ben bu maçta gene Fenerbahçe galibiyeti öneriyorum. Fenerbahçe'nin hata yapma lüksü yok. Ee, dört ikilik bir gollü maç bekliyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin savunmasında önemli eksikler var. Eyüpspor'un hücum gücü çok yüksek. Eyüpspor'un savunma gücü zayıf. Fenerbahçe'nin hücum gücü çok yüksek. O yüzden Fenerbahçe'de kalede de yüksek ihtimalle Ertuğrul oynayacak. İrfan Can da sakat olabilir kalede. O da iyileşmedi çünkü. Ee, önereceğim oyuncular Eyüpspor'da Ahmet Kutucu ve Mehmet Yam. Zaten her hafta da söylüyorum. Mehmet Yam her hafta yazılabilir. Forvet oynuyor. Orta sahada geçiyor sosyal ligde ve çok da skora çok da iyi bir sezon geçiriyor. O yüzden mutlaka yazılmalı. Fenerbahçe'de Tadic, Maximin ve En-Nesyri yazılabilecek isimler. Sivasspor Samsunspor maçı. Sivasspor geçtiğimiz hafta e, mağlup oldu bildiğiniz gibi. Bodrumspor deplasmanda iki sıfır ve onun dışında e, teknik direktör Bülent Uygun'la artık beklenen gerçekleşti ve yollarını ayırdılar. E, zaten çok sorunlu gidiyordu. Taraftarıyla falan bayağı sıkıntılı biliyorsunuz Bülent Uygun. Yani taraftar bir yerde gereksiz yere onun üstüne yüklendi. Bülent Korkmaz bir yerde gereksiz yere açıklamalar yaptı. Yok biz burada şunu yaptık, cami açtık, ceme açtık falan gibi açıklamalar da yaptı. Enteresan enteresan açıklamalar. Yani hiç yani çok garip gelmişti o zaman. Ve sonunda zaten beklenen oldu ve ayrıldılar ve yerine de Ömer Erdoğan getirdiler. Ömer Erdoğan'ı da nereden biliyoruz? Geçmişte Fatih Karagümrük'le e, birinci Lig'de bayağı iyi işler yapmıştı. Sonrasında e, Süper Lig'de Hatayspor'da iyi işler yapmıştı. Ben e, bu ilk maçın teknik direktörü, yeni teknik direktör ilk maçın hep etkilerinden bahsederler ya, Ömer Erdoğan'da bu daha çok olacağını düşünüyorum. Sivasspor açısından söylüyorum bunu. Camia taraftar bir birleş, birleşme olacaktır. Samsunspor ise E, bu hafta maç yapmadı, baydı. E, formda bir dönemden geçiyordu. Aslında onlar için biraz da sıkıntı bu hani maç yapmamaları. Çünkü tam hazır ritmi yakalamışken böyle ara vermek kötü oluyor. Samsunspor ligin iyi takımlarından ama ben bu maçta dediğim gibi hem teknik direktör, e, yeni teknik direktör etkisiyle <clears throat> Sivasspor'un kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim de iki bir. Fode Koita ve Manay benim önereceğim isimler Sivasspor'da. Samsunspor'da yani ileride Marius'la Holse arasında kaldım. Gene Holse'yi yazdım. Holse öneriyorum. Ve geldik Beşiktaş Alanyaspor maçına. Yani Beşiktaş için söylenecek çok fazla bir şey yok aslında. Ya bu sene Allah yardımcıları olsun Beşiktaş taraftarının. Yani Adana Demirspor maçını izledim. Adana Demirspor'un durumu malum. Ee, hiç transfer tahtası kapalı, maddi sıkıntılar var, oyuncular yok. Ee, yönetim sıkıntılı, eski başkanın tribün lideri birbirlerine girdiler. Hala nasıl borçlar ödenecek bilinmiyor. Takım koşar adım küme düşüyor, puanı silindi gibi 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 sıkıntılarla uğraşıyorlar. Herkese yenildiler. Sadece ligde topu topu iki beraberlikleri vardı biliyorsunuz. Bir Kasımpaşa maçı ve Kayseri maçı. Onu deplasmanda çok sıkı savunmayla almışlardı yani. Ee, Beşiktaş'ta Fenerbahçe'yi yendikten sonra o ritmi bulduğunu düşünürken Adana Demir maçında yani iki bir mağlup oldular. Bunu da geçtim. Oyun olarak da mağlup oldular. Yani hele özellikle ilk yarı Adana Demir üçü dördü bulurdu neredeyse. E, maçın ikinci yarısı Beşiktaş'tan bir reaksiyon bekledik. Hani dedik tamam iki sıfır bitti ilk yarı ama gene bir şeyler oldu diye. Yok, o da olmadı. Yani Beşiktaş çok kötü durumda. Şu maçın hiçbir açıklaması yok. Zaten Hüseyin Yücel açıklama yaptı. Hani özür diledi herkesten. Ama yani özür dilemekten ne fayda? Bir on bir gün kaldı. Bir kongre sürecine girdi Beşiktaş biliyorsunuz. Artık kongreden sonra devre arasında nasıl transfer yapacaklar, kimleri gönderecekler, kimler gelecek, bunun nasıl aksiyon alacaklar bunu da bilmiyorum. Çünkü maddi olarak da sıkıntılar var Beşiktaş'ta. O yüzden e, çok kötü durumda. Ben bu hafta taraftarın da çok büyük, maça gelen taraftarın tabii ne kadar gelir o da tartışılır. Maça gelen taraftarın çok ciddi bir protestosunu bekliyorum. Alanyaspor ise Sami Hoca'yla e, bir çıkış yakalayacağını söylemiştim. O çıkışı yakaladılar zaten. Bu hafta da üç sıfır galip geldiler kendi sahalarında Gaziantep Futbol Kulübü karşısında. Ujo geçtiğimiz hafta oyuna sonradan girdi ve iki gol attı. Gerçekten çok etkili bir oyuncu. Cordova da zaten ilk on bir oynuyor sürekli. E, bu iki oyuncuya çok güveniyorum. Ben bu maçta hani normalde işte büyük takımlarda reaksiyon verir falan ama Beşiktaş'ta o gücü görmüyorum. Yani Beşiktaş'ın belki tek avantajı takımda mücadele eden iki kişiden biri Gedson Fernandes geçtiğimiz hafta Adana Demir maçına cezalıydı. Belki bu hafta oynayacak yani bir ritim bulursa belki Rafa Silva ile beraber. Zaten başka da kimse oynamıyor takımdan Mert Günok hariç. Ee, o yüzden hani belki onunla bir şeyler yapar diye düşünüyorum ama ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünmüyorum. Beşiktaş kazanmak hiç güven vermiyor. Adana Demir maçında kazanamayan takım bundan sonra zor kazanır gibi geliyor bu kafayla. Ben o yüzden bu maçta beraberlik öneriyorum. iki ikilik bir skor önerim var. Beşiktaş'ta Rafa Silva ve Semih Kılıçsoy'u yazdım. Semih Kılıçsoy da Immobile'nin yokluğunda ileride oynuyor bildiğiniz gibi. Ee, bencil olması biraz belki çok daha etkili olacak ama çok bencil oynuyor. Alanyaspor'da da iki forvet oyuncusu hücumdaki Ujo ve Cordova yazılabilir arkadaşlar.
Gaziantep Futbol Kulübü Antalyaspor maçına geldik. Gaziantep geçtiğimiz hafta Alanyaspor'a üç sıfır yenildi. Oyun olarak da yenildi. Skor olarak da yenildi. Çok etkili değillerdi. Antalyaspor ise kendi sahasında galip geldi. Kayserispor karşısında iki sıfırlık skorla iyi oynadılar. Ee, Alex de Souza takımı toparladı bu arada. Hani bunu da belirtmemiz lazım gerçekten. İlk başlarda hatta ben diyordum böyle giderse Alex çok fazla kalmayabilir diyordum. Ama takımı toparladı Alex de Souza. Antalyaspor hücum olarak etkili bir takım. Ee, savunması kötüydü. Savunmayı da yavaş yavaş oturtmaya başladılar gibi görünüyor şu anki görüntüye göre. Ve e, golü yemeden galip gelmelere de başladılar. Ama ben bu maçta Gaziantep, Antalya olsun maç direkt Antalyaspor derdim ama Gaziantep'te olduğu için Gaziantep e, bir reaksiyon gösterecektir mutlaka. Ben Gaziantep beğenmiyorum bu arada. Çok beğeniyorum, ben beğenmiyorum. Ben e, bu maçta beraberlik bekliyorum bir birlik skorla. Gaziantep'te Okereke hücumda etkili bir isim. E, Okereke'yi yazdık. Draguş geçen sene Gaziantep'te iyi işler yapmıştı biliyorsunuz. Sonra Trabzonspor'a gitti. Bu sene de Okereke çıktı. Antep böyle oyuncuları buluyor. E, Kenan Kodro'dan ümitliydim ama o da bu sene başarısız oldu. Antalyaspor'da hücumda Gayic etkili bir oyuncu. Geçen sene Çaykur Rizespor'da da oynamıştı kiralık bildiğiniz gibi. E, Gayic'e gene güveniyorum. Ben Gayic'i yazdım burada. Kayserispor Galatasaray maçı. Kayserispor geçtiğimiz hafta Antalya deplasmanında mağlup oldu biraz önce söylediğim gibi. Çok da iyi oynamadılar işin doğrusu. Galatasaray ise Trabzonspor'a karşı o kadar eksi olmasına rağmen gerçekten e, yani fena oynamadı, iyi oynadı ama bu defans hattıyla bir Galatasaray'ın yani defans bloğuyla Galatasaray'ın işi hakikaten zor. Yani çok pozisyon veriyor, çok gol yiyor Galatasaray. Hücum hattı da çok iyi olduğu için hep yediğini at, fazlasını atıp kazanıyor. Ama işte atamadığı zaman şak diye puan kaybediyor. Yani bu seneki puan kayıpları mesela Kasımpaşa maçı üç üç, Eyüp maçı iki iki. Böyle sürekli pozisyon vermeleri. O yüzden e, buna bir çözüm bulması lazım Galatasaray'ın. Ama Kayseri deplasmanı Galatasaray için nispeten daha rahat geçecektir. Çünkü Kayserispor'un Galatasaray'ı kafa tutacak güçlü olduğunu çok düşünmüyorum. Bu maçtaki önerim üç birlik Galatasaray galibiyeti. Boa Morte'yi öneriyorum Kayserispor'da. Cezası bitti. Galatasaray'dan da Mertens, Yunus Akgün ve Osimhen ki Osimhen geçen hafta Trabzon maçında sonradan oyuna girdi. Bu hafta da on bir başlayacaktır diye düşünüyorum. Batshuayi'yi düşünmüyor çünkü Okan Buruk. Yani takımda forvet yokken Icardi, Osimhen sakatken Batshuayi de on birde başlamadı. Molde maçından dolayı ağzı yandı çünkü. Gitti e, Barış Alper'i koydu ileri hoca. Osimhen'in bu hafta ben on bir başlayacağını düşünüyorum. Skor önerim Kayserispor bir, Galatasaray üç. Ve geldik Göztepe Çaykur Rize maçında haftanın zor maçlarından birisi. Ee, benim beğendiğim takımlar bunlar. Birincisi Göztepe zaten iyi bir takım, iyi bir kadrosu var. İyi de oynuyorlar. Bu hafta Hatay deplasmanında berabere kaldılar. Aslında ben o maçtan bir nevi Şimdi normal şartlarda herkes tabii ki Göztepe'nin orada galibiyetini bekliyordu ama ben Hatay'dan bir reaksiyon bekliyorum. Çünkü bu kadar kolay olmayacağını düşünüyordum artık. Hatayspor küme düşüyor çünkü. Maçta berabere bitti. Hatta yani maçın hakkı beraber bitti ama kim aldı derseniz Göztepe belki bir tık daha alabilirdi ama maç berabere bitti. Çaykur Rizespor ise kendi sahasında hiç beklemediğim şekilde Konyaspor'la berabere kaldı bir birlik skorla. Ee, ben maçta çok rahat bir işin doğrusu e, Çaykur Rizespor galibiyeti bekliyordum ama atamadılar bir türlü. E, Konyaspor savunma yaparak buradan istediği puanı aldı zaten. E, bu maçta ama ben Göztepe'yi iç saha avantajı, taraftar avantajıyla bir adım daha önde görüyorum. iki bir Göztepe'nin galip geleceğini düşünüyorum. Calma ve Romulo burada Göztepe'de önereceğim isimler. Çaykur Rizespor'da da forvet hattında Ali Sowe zaten etkili bir oyuncu. Ali Sowe'a güveniyorum. Trabzonspor Bodrum Futbol Kulübü maçı. Trabzonspor geçtiğimiz hafta Galatasaray deplasmanında çok kişinin beklemediği kadar iyi oynadı. E, maç dört üç bitti. Son ana kadar maçın içindelerdi. Zaten son saniye golü yediler. Yediler, maç bitti. E, bu mağlubiyet hayırlı mağlubiyet Trabzonspor açısından. En azından bir beraberlik için, taraftarla bütünleşme için iyi. E, takımın potansiyelini görmek için de iyi bu arada. Bodrum Futbol Kulübü ise Volkan Demirel yönetiminde ilk galibiyetini bu hafta kendi sahasında aldı. iki sıfır galip geldiler bildiğiniz gibi Sivasspor karşısında. Yani maçın hakimilerdi aslında bir nevi. E, Sivasspor'un zaten çok fazla gücü yok. Bodrum'da rakibin ataklarını iyi kilitledi. Çok pozisyon şansı da vermedi ve maçı da galip bitirdi. Ben bu maçta Trabzonspor'un artık galip geleceğini düşünüyorum. Küme düşme hattına indiler neredeyse. on dört mü on beşinci sıradalar, tam hatırlamıyorum şimdi. Hatta şöyle bakayım bir. on beşinci sıradalar. Yani küme düşme hattı on altıncı sıradaki Kayserispor aralarında bir puan var. Bodrumspor'da iki puan var. Yani şu iki takım arasında. Ee, eğer ki Bodrumspor burada Trabzonspor'u yenerse altın almış olacak. Trabzonspor düşme hattına inmiş olacak. Ben o yüzden Trabzonspor'un galip geleceğini düşünüyorum. Trabzonspor'da Ozan Tufan, Muhammed Şam ve Banza önereceğim isimler. Ozan Tufan bu hafta iki gol attı biliyorsunuz Galatasaray'a. Bodrumspor'dan da Puskas benim önereceğim isim. Ve Hatayspor, Adana Demirspor maçı. Hatayspor geçtiğimiz hafta kendi sahasında berabere kaldı Göztepe'yle bir bir ve artık küme düşme hattında koşar adım gidiyorlar. Mutlaka kazanmak zorundalar. Adana Demirspor ise çok büyük bir sürpriz yaptı. Beşiktaş'ı yendi iki birlik skorla. İlk galibiyetini aldı. Belki de son galibiyetim olacak bilmiyorum. Takımın kapasitesi belli ama inanılmaz müthiş bir mücadele örneği gösterdiler. Ben bu maçta Hatayspor'un kendi sahasında kazanacağını düşünüyorum. Artık Hatayspor'da kendisi bir ritim bulmaya çalışacaktır Rıza Çalımbay yönetiminde. Kızılmaması Rıza Çalımbay'la gider burada. Skor önerim iki sıfır. E, clean sheet nedeniyle kalede Erce, savunmada Klama, orta sahada Rivas ve ileride Abubakar Hatayspor'da önereceğim isimler. Ve son maç Başakşehir Kasımpaşa maçı. Ee, Başakşehir Fenerbahçe maçına çok kötüydü. Etkisiz oynadılar. Kasımpaşa ise Eyüp maçına çok iyi oynadı. Ben Başakşehir'i çok beğenmedim ve çok da eksiği var Başakşehir'in. Savunmada Opoku ve Ba cezalı, orta sahada Deniz Türüç cezalı.
E, zaten Berkay biliyorsunuz e, kadro dışı kaldı. Ben beğenmediğim Başakşehir'le beğendiğim Kasımpaşa oynuyor. Kasımpaşa'nın bir sürpriz yapacağını düşünüyorum. Burada herkes belki Başakşehir diyecek ama benim önerim Kasımpaşa galibiyeti iki sıfırlık skorla. Ve clean sheet nedeniyle kalede Gianniotis, savunmada Opoku. Başakşehir'de Opoku diye bir oyuncu var ama o cezalı zaten. Kasımpaşa'daki Opoku. Orta sahada Hajradinovic bu hafta iki asist yaptı ve ileride Da Costa Kasımpaşa'da önereceğim isimler. Skor Başakşehir sıfır, Kasımpaşa iki. Evet, bu haftaki önerilerim bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, sizin de önereceğiniz oyuncular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bir de biliyorsunuz kadro önerisi yayınımız olacak. Onu da tekrardan sizlerle paylaşacağım. Hep futboldan ayrılmayın. Şimdi bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.